Bu Almancıları bir sevirem, bir sevirem. Ya şunun tadını bilen bir yorumlara kalp atabilir mi? Ya şu fındıklar var ya, şu fındıklar. Şurada en az 20 tane fındık vardır. Türk çikolatasına bakıyoruz, bir tane fındık bulunca Allah'a şükrediyoruz.
Ve eklere benzer gibi bir hali var. Bak şöyle üzerinde Beyoğlu yazıyor. Bir de bunu ters çevireyim, hani fındıkları görmek istiyorum. Yani hani sanki daha böyle çok fındıklı gibi değil. Bunu şimdi şey yapalım. Şunu bir tanesini bölelim. Allah, böldük. Yani şöyle söyleyeyim. Almanya'daki o çikolatayla tam örtüşmedi yani. Buraları daha iyi yani. Hani daha iyi. Sonuçta güzel bir çikolata. Hani hatta belki tadı biraz daha şeyden bile Almanya'daki o çikolatadan da daha böyle güzel olabilir. Aroması çok güçlü bir çikolata. Bunun ederi 100 lira eder yani. Hani 100 boğazında kalsın diyen de oldu. <laughs>